Üç element sayabilir misiniz?
Hidrojen, helyum, lityum.
Hangi ülkenin resmi dili yoktur?
Amerika.
Coğrafya kaderdir sözü kime aittir?
İbni Haldun muydu? Evet.
Peki, teşekkürler. Üç element sayabilir misiniz?
Bakır, demir, krom.
Üç gezegen sayabilir misiniz?
Mars, Jüpiter, Satürn.
Hangi ülkenin resmi dili yoktur?
Hangi ülkenin?
Resmi dili yoktur.
Resmi dili. Zor bir soru. Bilemedim.
Coğrafya kaderdir sözü kime aittir?
Kaderdir. Dini bir terim de bilemedim ya.
Avokado savaşlarının yapıldığı ülke hangisidir?
Avokado. Avokado. Avokado ülkesi mi acaba? <laughs>
Peki, teşekkürler. Üç gezegen sayabilir misiniz?
Mars, neydi unuttum ya. Merkür müydü bir de Merkür. Mars mıydı?
Peki. Üç element sayabilir misiniz?
Ne element? Ne element? Ve onları pek bu Türkiye
Hangi ülkenin resmi dili yoktur?
Resmi dili çok zor bir soru. Hangi dilin resmi? Çok yoksa Afganistan olabilir mi? Biliyorsun onların dilleri de çok da.
Coğrafya kaderdir sözü kime aittir?
Bilmiyorum.
Avokado savaşlarının yaşadığı ülke hangisidir?
Avokado, avokado. Uzak. Bilmiyorum, Afrika'da olabilir mi?
Teşekkürler.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Güven ve sadakat.
Aynen. Aynen bahsettiği gibi.
Peki yeni evleneceklere ne tavsiye verirsiniz?
Önce anlayış. Ondan sonra her şey oluyor zaten. Her şey para değil. Parayla bakarlarsa hiçbir şey olmaz.
Sizler ne tavsiye verirsiniz?
Eşimin bahsettiği gibi ilk önce sevgi, saygı ve sadakattır. Yani para hiç söz konusu değildir. Ama konu para evlilikse ben buna karşıyım yani.
Parayla saadet olunur mu?
Olmuyor.
Olmaz. Önce önemli olan sevgi.
Şu an bizim paramız yok ama biz mutluyuz.
Sevgi yoksa yani sevginin olmadığı yer paranın olmadığı yerde mutluluk vardır ama mutluluğun olduğu yerde yani paranın bir önemi olmaması lazım. Paranın önemli olduğu bir yerde mutluluk olmaz zaten.
Peki eşinizin annesi ve babasıyla bir ömür boyu yaşar mısınız?
Tabii ki de duruma göre yaşarım.
Ben de aynı şekilde.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz eşinize buradan?
Buradan çok seviyorum onu. Teşekkür ederim kendisine.
Ben de çok seviyorum
Size de teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler.
Kolay gelsin.
Mutluluğun yolu karşılıklı saygı, sevgi, hoşgörü, sadakattan geçer. Para ikinci plandadır.
Parayla saadet olunur mu?
Olmaz. Parayla saadet kesinlikle olmaz. Parası olup da mutsuz olan ben bir sürü insanlar tanıyorum hayatta.
Neden mutsuz olduklarını düşünüyorsunuz?
Anlaşamadıklarından, bencil olduklarından, saygı, sevgi, hoşgörü, sadakat, sizlik olduğundan düşünüyorum ben.
Peki size göre hayatın anlamı nedir?
Hayatın anlamı nedir? Allah'a kulluk borcunu yerine getirmek, yaşamayı sevmek, Allah'a teşekkür etmek yani şükretmek.
Peki gelecekte gerçekleştirmeyi istediğiniz bir hedefiniz var mı?
Vallahi çocuklarımın hepsini evlendirdikten sonra 4 çocuk evlendirdim. Bir tane kaldı. Onu da evlendirirsem bir de Umre'ye ya da hacca gidersem başka hiçbir hayattan bir beklentim yok yani. Çok yüksek. Tavan beklentim yok yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Mutluluk nedir size göre?
Mutluluk tarifi yok bence.
Anlatılmaz yaşanır mı diyor?
Aynen.
Peki hayatın anlamı nedir size göre peki?
Hayatın anlamı insanlara karşı, daha doğrusu tabiata karşı adil olmak. Adil olmak hayata anlam katar.
Peki son olarak gelecekte gerçekleştirmeyi istediğiniz en büyük hedefiniz nedir?
En büyük hedefim. Hedeflerle yaşamıyorum ya. Artık hayaller çünkü tamamen bitti.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Günümüz imkanları.
Sigara kullanıyor musunuz?
Ben mi? Sigorta attıkça.
Sigarayı.
Moralim bozuldukça yani.
Sigaraya zam geldi biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Ortalık iyiye gittiğinden dolayı zam geldi. Millet rahat geçindiğinden dolayı. Ha, hayat şartları gittikçe zorlaşıyor.
Peki bu zamların önüne nasıl geçilir?
Nasıl mı geçilir? Senin benim aklım yetmez, büyüklerin aklı yeter. Onlar bu durumları önlemesi lazım. O bu durumdan önlemedikleri için ne halleri varsa diyorlar, kapıp koyuveriyorlar. Herkes başının çaresine baksın diyorlar. Nereye gidersen git, fabrikalarını hep kapattılar. Kapattılar, fabrika mabrika kalmadı. Kapattılar. Her şey boş.
Üretimin düştüğünü mü düşünüyorsunuz?
Üretim düştü, siz daha iyi bilirsiniz, benden daha iyi bilirsiniz. Ha. Sen mesela sana görev vermişler, sen bunu sana belirli bir ücret veriyorlar. Sen bu ücret almazsan bu işi yapman değil mi? Konuşmuyorsun ama.
Evet, teşekkür ederiz, sağ olun. Sokak hayvanlarının uyutulması ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, eskiden siz bilmiyorum biliyor musunuz da sokak hayvanları tüfekle vurulurdu Kayseri'de. Ben 58 yaşındayım. Bunları gördük. Ama sokak hayvanlarında uyutulmasını istemiyorum. Fakat ehlileştirilmesini de istiyorum.
Yıl kaçtı peki bu dediğinizde?
80'ler falan. Şimdi sokak hayvanlarında ehlileştirilmesini istiyoruz. Çünkü sabahleyin camiye giden birkaç kişiye saldırdı.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Kayseri'de?
Ben Kılıçarslan'dayım.
Peki bulunduğunuz bölgede sokak hayvanları ile ilgili bir sıkıntılı duruma rastladınız mı?
Ya, sabah camiye giden bir arkadaşımız rastlamış. Sabahleyin bir iki hayvan Böyle üstlerine yürümüş havlayarak. Hayır, ısırmıyorlar. Fakat havladığı zaman da psikolojikman korkuyorsun yani.
Peki her iki tarafı da memnun edecek nasıl bir şey olmalı? Ne yapılmalı?
Güzel bir barınak içine konmalı, gayet basit. Yani bu insanlar içinde bazı şeyler yapılsın yani. Hayvanlar içinde yapılsın. Yazık. Herkes can.
Peki ülkemizde bu hassasiyete dikkat edileceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle. İnsanlara dikkat edilmiyor ki hayvanlara dikkat edilsin. Evet. İnsanlar neyi var? Ben emekliyim, aldığım 10 lira. 2 yıldır 10 lira alıyorum. İnsanlar ne yapıyorlar ki hayvanlar ne yapsınlar?
Teşekkürler, sağ olun. Sokak hayvanlarının uyutulması ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya ben uyutulmasını çok taraftarı değilim ama bana göre önce insan. Yani insan hayatı hayvan hayatından önemlidir. Bizde bu karıştırılıyor yani. Önce hayvan sonra insan düşünülüyor. Bana göre ne yapacaksan ne yapacaksın, önce insanı koruyacaksın.
Peki nasıl bir düzenleme gelmeli? Her iki tarafı da üzmeyecek bir şekilde.
Yani bu iş yine ekonomi meselesi. Memleketin ekonomisi zayıf olunca bu işlere çare bulunamıyor. Bu iş için ne yapmak lazım? Şehir dışında hayvanları koruyacak bir yer yapılması lazım. Orada hayvanlar için beslenme, barınma ihtiyaçlarının giderilmesi lazım. Bunları yapamayınca ne oluyor? Hayvanlar şehir içinde ve aç kalıyor. Aç kalan hayvan ne oluyor? Bakımsız, aşısız. İnsanlara ne yapıyor? Saldırıyor. Ve insanların ölümüne sebep oluyor. Ya ben uyutulmasına kesinlikle karşıyım. Ama bu şartlarda başka çare yok.
Teşekkürler, sağ olun. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Kayseri'de Suriyeli ile ilgili gelişme oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Onun için mi? Çok yanlış yapıldığını düşünürüm. Neden? Neden mi? İnsan bir yere gider, sığınır. Yani bir kuş bir ağaca yuva yapar. Orada yavru çıkartır. Ağaç o kuşu korur, ağaç ağacıken. Biz insanık, onlar gelmişler bize sığınmışlar. Elimizden gelirse bir insanlık yapmamız gerek. Kulun rızkını veren Allah, kul değil. Kulun rızkını kul verir.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Saygı, sevgiden.
Saygı sevgiden geçer.
Yeni evleneceklere ne tavsiye verirsin?
Birbirlerine saygılı, sevgili olurlarsa, birbirlerine itaat ederlerse her yol güzel gider.
Sizler ne söylemek istersiniz?
Aynısını devam ediyorum ben de yani. Sevgi, saygı, mutluluk.
Peki, Evde en son söz kimden geçer?
Tabii ki ne ortak kararda güzel bir şeydir. Ortak karar alınmazsa çatışma olur.
Aynen,
Kadınlar İçişleri Bakanı, erkekler Dışişleri Bakanı.
Yani.
O onunkine karışmayacak, o da onunkine karışmayacak. Birbirine anlayışlı olacak, hoşgörülü olacak.